Ya ayağını öpeyim abla. Karım hamile. Yaşlı annem bizde hasta. Kardeşlerim var. Kaç kişi elime bakıyor. Mahvolurum ehliyetim giderse.
O zaman bu sorumluluklarına göre davranırsın. Öyle kelle götürür gibi gitmezsin yollarda. Ya hanıma bir şey olsaydı?
Ya tamam bir şey olmadı. Bu seferlik affedelim. Arkadaş da herkesin huzurunda daha dikkatli davranmaya söz versin.
Sağ ol abla. Çok büyüksün.
Ay çekil.
Ben sizi evinize kadar bırakayım.
Bırak, tamam, bırak istemiyorum.
Pazara da gidelim.
Bırak, tamam, tamam, tamam.
Zayi olanların hepsini de ben alacağım.
Bırak, bırak.
40'tan yukarı çıkarsam iki gözüm önüme aksın.
Bırak.
Tamam bırak kızın elini, çekil.
Bırak be.
Ben bırakırım onları. Sana insan mı emanet edilir? Çevir şuradan bir taksi.
Taksi. Hı.
Gitsin o gitsin. Sen götür bizi evladım. Şurada ev zaten.
Tamam teyzeciğim.
Ay sokağa yalnız çıkılacak falan gibi değil. Hayır arabayı almadık hava alalım dedik. Şu başımıza gelenlere bak.
Aman yavaş. Yavaş dikkat edin. Ne olur ne olmaz.
Aldım abla.
Biz gene her ihtimale karşı bir hastaneye götürelim mi? Çok sert düştüğünüz gibi geldi bana. Ağrıyor mu bir yeriniz?
Bilmem, yok, iyiyim ben.
Ay korktu çocuk tabii. Bir çay içeriz bir şeyi kalmaz. Hem size de teşekkür etme fırsatımız çıkar böylece.
Bir ay sonra öyle ıssız olur ki buralar. Kimse kalmaz. İnanamazsın. Sonra yağmurlar başlar. Fırtınalar olur. Sonra bazen boş kıyılarda birden güneş patlar. Güneşli olunca insan daha hüzünlenir. Gözü kalabalığı arar çünkü. Beğenmedin mi?
Dalmışım. Gözlerine, anlattıklarına, gülüşüne.
Hı.
Alt üst ettin beni. Bak 24 saat oldu tam seni göreli. Bütün sistemim dağıldı. Balık bile yiyemiyorum. Biyolojimi bozdum. Hastalandım. Gece sabaha kadar uyuyamadım. Böyle bir şey ilk kez geliyor başıma. Öldürüyorsun beni. <laughs> Çatladı meraktan serseri. Ha, kapandı. Dur şuna bir mesaj atayım.
Çakal. Pardon, bakar mısınız? Ben birazdan ayrılıyorum. Hesabımı çıkartır mısınız lütfen?
Tabii.
Bir de şehirde bir otele güzel bir çiçek göndermek istiyorum. Ayarlarsınız değil mi?
Tabii, adresi yazın siz.
Bir de şu kartı iliştirsinler. He, çok gösterişli bir şey olsun. Hesaba onu da ekleyin.
Annem baban nasıllar çocuğum?
İyiler teyzeciğim. Ufak tefek oraları buraları ağrıyor ama <laughs> idare ediyorlar.
Ailenizle mi yaşıyorsunuz Tarık Bey?
Evet. Babam emekli askerdir. Bizim ev de Anadolu Hisarı'nda, çok yakın buraya. Yani bu kadar olmasa da güzel bir bahçesi var.
Kendinizin mi çocuğum eviniz?
Kendimizin. Babam da bahçeye ekip biçiyor işte.
Ay, bayılırım.
E bir gün buyurun. Annemler de çok memnun olurlar. Çok yakın baksanıza.
Geliriz inşallah. Geliriz tabii. Davet edersiniz, niye gelmeyelim? Biz seni pek sevdik. <laughs>
Ay. Aa, bu ne böyle?
Size geldi Sibel abla.
Ne oluyor böyle çiçekler falan? Allah Allah Sibel Hanım.
Sibel Hanım, arkadaşımı size emanet ediyorum. Ona çok iyi bakın. Dünyada bir eşi daha yoktur. İkinize de mutluluklar. Baran.
Yaptın lan gene numaranı.
Beyefendi, beyefendi giremezsiniz.
Çekil lan!
Kardeşim nereye gidiyorsun?
Bırakın lan! Bırakın!
Beyefendi giremezsiniz, kesin talimat var.
Onu söyleyen bana söylesin bir de sıkıysa. Çekil lan!
Dur!
Çekil!
Kardeşim nereye gidiyorsun ya?
Allah kahretsin, ne yapacağız?
Nişanlımı görmemi kim engelleyebilir
Hayır, siz karışmayın.
Siz karışmayın. Gel sen benimle birader, biraz yürüyelim.
Sen kimsin be? Niye yürüyecekmişim seninle?
Sen gel, ben sana yolda kim olduğumu anlatacağım. Yürü.
Oh be, gitti.
Hadi. Yaz hadi göreyim.
Ural, uzmanlar erken yaşta okuma yazma öğretmeyin diyor. Rahat bırak çocuğu.
Ya ben 4 yaşımda öğrendim, bir zararını görmedim.
Hadi dede yazalım.
Tabii ya. Aa.
Hadi dede.
<laughs> Aa, baba geldi. Koş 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 babaya koş.
Yürü yürü yürü.
Babam geldi. Babam geldi.
İstediğin fotoğraflara kavuştun sonunda Kumru Sultan, değil mi?
Bu sadece bir fotoğraf değil Ural. Onlar gerçekten birbirini çok seven bir aile. Bizim gibi değil.
<laughs> Haklısın.
Aa! Manyak mısın kızım sen? Aa, inanamıyorum ya. Uçtun falan mı kızım sen? Gel. Gel. Dur yavaş. Yavaş.
Dolaşma Duygu sen ya, ben alırdım.
Yürümem lazım Baran. Zaten bütün gün kıpırdayamıyorum.
Anne ne zaman doğacaklar?
<laughs> Doğmuşlar bile, baksana sana bakıyorlar.